Süreyle çeşitli müze ve galerilerde sergileniyor. Resim Heykel Müzesi, İstanbul Belediyesi, İstanbul Üniversitesi, Yugoslavya, Hollanda, Almanya'da özel ve resmi koleksiyonlarda tab- tabloları bulunuyor hocamızın. Coşku ve heyecan dolu bir sanat tutkunuydu o. Tam bir cumhuriyet kadınıydı. Ve çok şey borçluyuz Nevin Çokay hocamıza. Özellikle e, sonraki dönemlerinde sanat hayatına atılanlar bunu yüreklerinde çok daha fazla taşıyorlardır zannediyorum.
Atılmayanlar da taşıyor.
Evet.
Sanatçı olmayanlar da taşıyor.
Evet. Hiç unutulmaz bir hoca.
Şimdi
Neyi öğrendik?
Yani birçok hocamız var, unutamadığımız, çok sevgiyle andığımız, hala gördüğümüz. Ama Nevin Çokay'ın yeri her zaman çok başka olmuştur.
Söz alabilir miyim?
Buyurun Ali.
Ee, ben mühendisim. Ee, sanata atılmadım ama Nevin Çokay Hoca sayesinde resmi severim. Net.
Evet.
Hocamızı rahmetle anlıyorum.
Evet.
Melih, özür dileyerek bir dipnot vereyim. Bir şans eseri Melih'in de benim de sınıf arkadaşımız, buradaki arkadaşlarımızdan birçoğunun e, Nevin Hoca'nın oğlu Cengiz Çokay'la bir sınıf arkadaşıyız. Beraber okuduk. E, bir anne veliydi orada bir yandan, bir yandan da öğretmenimizdi bizim Nevin Hoca. Sağ tarafta da görüyorsunuz, onun için özel derneğimizin hazırladığı köşemiz var. Ve oradaki iki tane eskiz Nevin Hoca'nın kendi çizdiği eskizlerdir. Cengiz Çokay tarafından derneğimize e, burada sergilenmek üzere hediye edilmiştir. Cengiz hediye etti onları annesinin eskizleri arasından bulup. Basitçe anlattığı bir şey var. Çok fakir bir e, eğitim hayatı var. E, resim yaparken alır, boya alacak parası yok. Akşamları arkadaşları stüdyoyu terk ettikten sonra paletlerindeki kalan e, boyaları alıp ertesi günü resimlerde kullanıyor. Böyle bir hoca. Kolay değil. Daha da ilginci, demin Melih bahsetti. Bedri Rahmi'nin onlusu, meşhur onlusu on bir aslında. Neden on bir? Nevin Hoca'nın dışında onu tamamlıyor Bedri Rahmi. Sonra Nevin Hoca'yı görüyor. Nevin Hoca ile şey yapıyor. on birinci olarak Nevin Hoca'yı alıyor. Hala Nevin, Bedri Rahmi onlusu diye anılır ama Nevin Hoca on birincisidir onların diye biliyorum.
Teşekkür ederim.
Doğru mu?
Tamamladın.
Kusura bakma ekledim.
Ben kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Ben de emeği biraz daha fazla oluyor çünkü renk körü olduğum için çok fazla bir e, çok fazla müdahale etmek zorunda kalırdı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Çok basit.
Ben yeşille kahverengilerde, kırmızılarda problem olduğu için yani çok katkısı olmuş.
Hocada renk, hocada
Biliyor muydu?
Biliyordu canım, bilmez olur mu? Tabii ki.
hocada renk yoktur derdi. Siyahla beyaz vardır sadece derdi. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Onun lafıdır. Siyahla beyaz vardır diye.
Evet, ben de çok öğrencilere müdahale ettiğini çok hatırlamıyorum. Çok özgür.
Ama bana mecburi ediyordu çünkü renkleri ben ayırt edemiyorum.
Ha, ha.
Öyle problem vardı.
Ama benim bir beynime kazınan bir şey var. Rana ile ikimiz biz aynı sınıftaydık. Hala e, o zamandan beri görüşüyoruz. Benim dostum, yol arkadaşım. E, aynı zamanda çok iyi bir ressamdır.
Ressam.
E, Rana
Evet.
Öyle.
Sirkecioğlu.
Rana'yı da alkışlıyoruz buradan.
Onu alkışlıyorum.
Öncü kadınlarımızdan, e, çağdaş sanatçılarımızdan Rana.
Gerçekten, gerçekten gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum ve hep Rana ile konuşurken benim idolüm hep Nevin Çokay oldu Jale'lerde.
Evet.
Biz kendi aramızda konuşurduk ve Nevin Hoca e, bize e, defter tuttururdu. Sanat tarihi.
Evet. Evet. Evet.
Ve biz onları resimleriyle çalışırdık.
Evet.
Mesela benim, ben çok tembel bir öğrenciydim mesela. Çok da yaramazdım. Ama Nevin Hoca'yı pür dikkat dinlerdim. Onu üzmemek için elimden geleni yapardım.
Ya o yaramazı bile.
Ama özellikle.
Ama yani bir başka türlü benim için çok bir de Gülseren Özsoy.
Evet.
Ee, onları Allah rahmet istediler, mekanları cennet
Ya Allah rahmet eylesin. Kaybettik biz de onları.
Ben de e, Nevin
olsun.
Cennet olsun.
Hoca ile ilgili şöyle bir şey diyeceğim. E, bu akademi sınavları hazırlanırken hani kurslar alınıyor ya, resim kursu.
Her yerde tembel olduğumu anlatayım.
Ben o sıra son anda gireceğim, hiç kurs falan almadım.
Bir de
Ya dedim nasıl olsa kazanamam.
Rana öyle diyor.
İnsanlar hani kurs falan alıyor ya böyle girmeden evvel sınava ve soruları yapıyorum. Hep Nevin Hoca o anda yanımdaydı. Yani sadece onu hissettim.
Başka bir şeydi o.
Onun bize öğrettikleriyle ben o an sınava girdim. Ve kazandım. Hatta inanmıyordum kazandım. Gidip de bakmadım sonuçlara bile. Babam gitti yani sonuca baktı, kazanmışsın dedi. Yani o derece. Ama yine bu Nevin Hoca sayesinde. Onun için hakkı hepimizde çok.
Ama sen de çok azimli bir insansın Rana.
Ya tabii canım, resmi zaten seviyordum.
Yani ben senin bugünkü çalışmalarını
Doğduğumdan beri resim yaparım.
Ama Nevin, Nevin Hocan'ın çok katkısı
e, takip ediyorum. E,
Ama Nevin Hoca sayesinde yani
var.
çok katkısı var.
kursa gitmeden girdim.
Hepimize var.
Evet. Onun için önemli yani.
E, e, ama yani bugünün e, günümüzdeki yaşantını biraz izliyorum ve onun için söyledim bunu. E, yani o dönemle bağdaştırmadan söyledim aslında.
Ha tabii şimdi aşama aşama tabii.
Evet. E, sen çok azimli, kararlı, çalışkan bir sanatçısın.
Ay canım arkadaş sağ olun.
Şu anda çok başarılı.
E, yani gerçekten e, çok gurur duyuyoruz seninle.
Ay canım, ben de sizlerle gurur duyuyorum.
Ben de çok gurur duyuyorum vallahi.
Sizlerle hepiniz sağ olun.
Madem Nevin Hoca'dan o kadar bahsediyorsunuz, Nevin Hoca'nın aynı zamanda burada bir anı defteri var.
Anı defterine bu düşüncelerinizi aktarıp yazıp imzalarsanız,
Vallahi ben sayfalarca yazabilirim.
e, burada bir defteri var, çıkaralım biraz sonra.
Tamam.
E, oraya e, bu güzel duygularınızı aktarırsanız ileride gelecek, okuyacak arkadaşlar için de çok güzel bir
Mesela her dersimizde bir kitap bitirirdik biz.
Yani sanatçıların hayatlarını okutuyordu bize.
Hatırlarlar mı bilmiyorum.
Resim dışı.
Kitap, Yaşar Kemal'in kitapları dahil ama.
Evet.
Evet, resim akımlarını
İlk o zaman oluyor. Resim dersleri yoktu.
Evet, evet. Evet. Ya bir başka türlü bir şey.